Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Begüm. Uzun zamandır benden istediğiniz bir video çekmeye karar verdim. Instagram'dan beni takip edenleriniz biliyor. 1,5 seneye yakın zamandır hayatımdan şekeri çıkardım ve şeker yemiyorum. Bana sorulan şey, şekeri hayatından nasıl çıkardın, neden çıkardın? İşte bunu anlatır mısın? Bunu anlatacağım videoyu sonunda çekiyorum. Ama tabii ki de bunu böyle kuru kuruya anlatmayayım dedim. Anlatırken aynı zamanda bir de kurabiye yapayım dedim. Bu kurabiye tamamen şekersiz olacak. <laughs> Yaptığım en basit tarif aslında. Hani çocuk bile yapar. <laughs> Şimdi hem tarifini yapacağım bir de şekeri nasıl bıraktığımı size anlatacağım. Videoya geçmeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videonun sonunda da yorumlarınızı bekliyorum. O zaman videoya başlayalım. Şimdi bugün ne kurabiyesi yapıyoruz? Bugün dünyadaki en sevdiğim şey olan yulafla ve muzla yapılan aşırı basit bir kurabiye yapacağız. Ana malzemelerimiz yulaf ve muz. Geri kalanı tamamen opsiyonel. Bunlarla 4 çeşit kurabiye yapacağız. Ana malzemeleri aynı olmak üzere sadece farklı ekstra malzemeleri olacak. Malzemelerimiz öncelikle yulaf ve muz dediğim gibi. Bunlar ana malzemelerimiz olacak. Aslında kurabiyenin ana katmanı bu ikisi. Ayrıyeten opsiyonel olarak yumurta akı ve kabartma tozu ekleyebiliyoruz. Bunu her defasında ben eklemiyorum. Bazen yumurta akı ve kabartma tozu ekliyorum, bazen eklemiyorum. İki türlü de oluyor. Bugünkü tarifi ekleyeceğim. Yumurta akı kurabiyeyi daha iyi tutması için işe yarıyor. Kabartma tozu da daha kabarması için <laughs> işe yarıyor. Çok basit bir mantık. Ama dediğim gibi eklemek zorunda değilsiniz. Ayrıyeten burada kakaomuz var, Hindistan cevizi, kuru üzüm, tarçın, incir ve fındık var. Bunlarla beraber 4 farklı kurabiye yapacağız. O zaman başlayalım. Öncelikle muzlarımıza başlıyoruz. Muzların olgun olması önemli. Olgundan kastım işte böyle çok yeşil olmasın. Böyle birazcık kararmış yerleri olursa o kadar tatlı ve güzel olur. Bu muzlarımızı alıp bir tane kaba koyacağız. Parçalayacağız biraz ve sonra da ezeceğiz. Onları iyice püre haline getireceğiz. Muzları rendeleyebilirsiniz. Bir yöntem var. Ben kendim normal eziyorum. En basit hangisiyse her zaman onu yaparım. Bunları ben patates ezeciyle ezeceğim muzları. O da olmazsa artık çatalla falan.
Bu arada kamerada Dila var. Dila'yı hatırlayanlarınız vardır. Önceki yulaf kasesi videomda da Dila vardı. Bu sefer sadece kamera arkasında var. Muhtemelen yerken bana eşlik edecek ayrıyeten.
Evet. <laughs>
Şimdi o sırada ben şeyi anlatayım. Bu şeker hikayemi anlatmaya başlayayım. Şimdi benim şeker yemediğimi öğrenen herkes şey diyor. Ya ama ben çok yiyorum, çok bağımlıyım. Demek ki sen öyle değildin falan diyorlar. Böyle bir şey yok. Yani zannediyorlar ki ben zaten şeker çok seven bir insan değildim. Öyle bırakıverdim. Tam aksine. Ben o kadar şeker ve çikolata bağımlısı bir insanım ki çocukluğumdan beri.
Çikolataya bağımlıydım.
Ha?
Benim çikolatalarımı yiyordun.
<laughs> Gerçekten hani iki tane kız kardeşim var. Gizli gizli onların çikolatalarını da yiyordum. Kendim bildim bileli çikolata aşığı bir insan oldum. Hayatta en sevdiğim şey gerçekten çikolataydı, şekerdi. Öyle ki yani bana yemek yedikten sonra tatlı krizleri vuruyordu böyle. Tatlı krizi vuruyordu. Yemekten sonra mutlaka bir çikolata yemem lazım yani böyle dayanamıyorum, bir çikolata, şeker bir şey yemem lazım. Bulamayınca ciddi ciddi küp şeker bile yediğim oluyordu. Öyle bir kriz vuruyordu yani bana. Bu hep böyle devam etti. Ben her zaman abur cuburu, çikolatayı, pastayı severek yiyen bir çocuk oldum. Sonra üniversiteye geçtiğimde de bu sefer zaten <laughs> hani özgürlüğüme kavuştum ve canım ne kadar isterse o kadar yemeye devam ettim. O sırada şimdi muzlarımı ezdim. Bu şekilde oldu. Daha da ezebilirsiniz. Bu da gayet kafi. Muzlarımı ezdikten sonra bu sefer yulaf ekleyeceğim. <laughs> Çok iyi. Ay, şelale durdu. Şimdi bugün hava aslında çok kötü. Videoyu bugün çekmemeyi de düşündüm. Yulafımızı ekledik. Sonra bunları bir karıştırıyorum. Sonra ben üniversiteye geçtim. Üniversiteye geçtiğimde yine şeker çikolata yemeye devam ettim. Hatta arkadaşımla beraber habire okul çıkışlarında biz böyle waffle yemeye, işte çikolatalı sufle yemeye, öyle şeyler yemeye gidiyorduk. Ve bu gayet bizim için olağan bir durumdu yani. Hiç bunun bana zarar verebileceğini düşünmemiştim. Üniversiteye gittiğinizde özellikle yurtta kalıyorsanız da ev yapımı yemek yeme ihtimaliniz çok çok düşüyor. Genellikle dışarıda yiyorsunuz ve ben de dışarıda yiyordum, okulda yiyordum, orada burada yiyordum. Ben bir süre sonra kendimi böyle iyi hissetmemeye başladım. Sonra hangi sebepten hatırlamıyorum. Bir sebepten ötürü bir kan testi yaptırmaya karar verdim ve üniversite 1. sınıfın Mart ayında, Nisan ayında falan gittim bir kan testi yaptırdım. Klasik bir kan testi yani sadece. Bu sırada yulaf ve muzlarımı birbirine iyice yedirdim. Yulafım ve muzumu karıştırdıktan sonra yumurta akımı ekliyorum. Bunu dediğim gibi eklemeseniz de olur ama yumurta akı eklediyseniz birazcık da kabartma tozu eklerseniz daha güzel olacak.
Kabartma tozundan böyle bir paket falan dökmüyoruz. Yani şöyle bir çay kaşığı bence yeterli olacaktır. Şöyle falan. Daha fazlasına gerek yok. Şahsen ben çok sevmiyorum. Sonra artık bunları da karıştırıyorum. Şu anda ana tabanını yapıyoruz. Ölçülere gelecek olursak açıkçası muzun büyüklüğüne göre ölçü de değişiyor. Ben şimdi yumurta akına göre birazcık daha yulaf ekleyeceğim. En son gelmesi gereken kıvamı size göstereceğim. Sonra ben test yaptırdıktan sonra çıktı testte. Vücudumda insülin direnci oluşmuş. Bu ne demek? Yani ben de açıkçası bu konunun uzmanı değilim ama doktorum bana söylediğini söylüyorum. İnsülin direnci şeker hastalığının bir önceki basamağı. Yani ilk önce vücut insülin direnci oluşturuyor. Daha sonra eğer siz dikkat etmezseniz şeker hastası olabiliyorsunuz. Ki hani kim kendisi bile isteye şeker hastası olmak ister ki? Yani gerçekten zor bir şey bu. Ben bunu duyduktan sonra çok üzüldüm. Yani dedim ki ben ne yaptım kendime? Ondan sonra nasıl bunu düzeltebilirim diye araştırmaya başladım. Ve hani sağlıklı yaşamın bunun üzerinde çok büyük bir etkisi olduğunu fark ettim bu insülin direncini yok etmekle ilgili. Çok az daha yulaf ekleyeceğim. Çok az. Yani eklemedim <laughs> sayın öyle, canım eklemek istedi sadece azıcık. Spatula ile bunları karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi normalde ben bu tarifi daha fazla yapacaktım ama birileri benim muzlarımı yemiş. Onun için şu anda tamamen muza göre hareket ediyorum. Yani muz ne kadarsa diğer malzemeleri de ona göre koyuyorum.
Bana söyleseydin video çekeceğim.
Söylemedim, evet. Şimdi ana malzememizi bayağı bir yaptık. Şimdi bu yaptığım yulaf karışımını ben 4 farklı kurabiye yapacağım için 4'e böleceğim. Genelde 4 tane yapmıyorum. 2 tane yapıyorum. Bir kakaolu, bir tarçınlı falan yapıyordum. Ama şimdi şov olsun diye daha çok yapacağım. Hani hem de daha farklı tatları tadalım, işte görelim nasıl oluyor. Neyse sonra ben öğrendim ki hani benim sağlıklı bir yaşam yaşamam lazım. Hem beslenme açısından hem spor açısından hani kendime dikkat etmem lazım bu insülin direncini düşürebilmek için. Ve tabii ki de işte ilk aklıma gelen, yani en önemli olarak gördüğüm şey yeme düzenimdi. Ve ben ondan sonra açıkçası şekeri bırakmadım o zaman. Çünkü ben hayatımdaki sorunun şeker olduğunun farkında değildim o sırada. Genel olarak dışarıdan yediğim için, işte ev yemeği yemediğim için, işte fast food yediğim için, hareket etmediğim için Böyle olduğunu düşünmüştüm. Önce kakaolulara karar verelim. 2 tane kakaolu yapacağım. Mesela şu kakaolu olsun. Buna, bu karışımımıza kakaoyu iyice bir yediriyorum ilk önce. Ben bu arada çok seviyorum. Yani tatlılarda kakao tozunu, yemeklerde de salça. Yani benim için bir tatlıyı tatlı yapan şey kakao tozudur. Yemeği de yemek yapan şey salçadır gerçekten. Şimdi böyle gördüğünüz gibi böyle mozaik pasta gibi bir karışım oldu bu. Hindistan cevizi ekleyeceğim. Çünkü ben çok seviyorum kakaolu Hindistan cevizli olanı. Böyle kokostar gibi bir şey olacak aslında bu. Karıştırmaya devam ediyorum. Tamam, bu arkadaş artık oldu. Buna daha fazla bir şey eklemeye gerek yok. O sırada ben hikayeme devam edeyim birazcık. Neyse, sonra tabii ben bunu ailemle paylaştım. Dedim böyle böyle hani ben nasıl olacak böyle falan. Ben acayip bir paniğe kapıldım. Çünkü hani önümde bir seçenek var. Ya kendim insülin direncimi yok etmeye çalışacağım ki sağlıklı olayım, ya da bunu boş versem sonra şeker hastası olacağım. Daha çok uğraşacağım belki bu sefer. Hem de ayrıca sağlık sıkıntıları yaşayacağım. Tabii ki de salak değilim. <laughs> Yani dedim ki o zaman ben hayat tarzımı değiştirmem gerekiyor. Ailemle konuştuktan sonra ben şimdi İstanbul'da okuyorum. Onlar Düzce'de yaşıyor. Annemler dedi ki ya biz en iyisi bir deneyelim, bir İstanbul'a gelelim. Zaten normalde biz İstanbul'da yaşıyorduk ben küçükken. Sonradan Düzce'ye taşınmıştık. Bir İstanbul'a gelelim. Hem de senin için de belki daha iyi olur. Hani ev yemeği yersin. Çünkü ben psikolojik olarak kendimi çok kötü hissetmiştim sürekli dışarıda yediğim için ve ev yemeği fırsatım olmadığı için yurtta kalıyorum. Sonra benim işte ikinci sınıfın yazında annemler İstanbul'a taşındı. Ve ben ev yemeği yemeye başladım. Bayağı artık sağlıklı beslenmeye başladım. Ama bu sırada asla ben şeker çikolatayı falan bırakmadım o sırada. Bu şekilde bir süre devam etti. Birkaç ay boyunca. Mart'tan Temmuz'a 4 aylık bir süreç sonunda ben tekrardan test yaptırdığımda insülin direncinin yok olduğunu gördüm. Çok mutlu oldum ve dedim ki tamam, demek ki o zaman halloldu, ev yemeği yemekle bu oluyormuş diye düşündüm. Ama hikaye burada bitmiyor. Şimdi diğer şeye geçelim. Bu sefer yine kakaolusunu yapalım. Bir tane daha kakaolu yapacağız şimdi. Bu karışımıma da kakao tozu ekliyorum. Daha sonra ben işte annemlerle beraber yaşıyorum. Gayet mutluyum. Ama hani o dönemde şekeri tamamen bırakmamış olsam da şöyle bir şey yaptığım oluyordu. Mesela Mart ayında o testten sonra annemler gelmeden önce arkadaşlarımızla mesela tatlı yemeğe gidiyorduk ve ben yemiyordum. Diyordum ki işte bugün tatlı yedim, hani bir daha yemeyeyim. İşte hani dikkat edeyim falan. Dikkat etmeye çalışıyordum ama şekeri tamamen hayatımdan çıkarmamıştım ya da öyle bir şey hiç aklımda yoktu. Şimdi kakao yedirdikten sonra fındık ekleyeceğim. Fındığın yarısını buna ekleyeceğim. Diğer yarısını başka bir tane kurabiyeye ekleyeceğim. Fındıkla o kadar güzel oluyor ki bu. Daha sonra hani o zamanlarda hatırlıyoruz mesela işte geçen gün hatta konuşuyorduk. Hani bir gün baklava yemeye gittik Karaköy'e. Herkes dedi, ben yemedim. <laughs> O kadar zorluydu ki benim için. Ama yemiyordum. Diyordum hani benim dikkat etmem lazım falan diyordum.
Dikkat etmeye çalışıyordum gerçekten. Bu böyle devam etti. Daha sonra ben annemlerle yaşarken bu test sonucundan yaklaşık bir 9 ay sonra falan Ocak 2019'du ve böyle sosyal medyada gezerken Instagram'da bir tane hesap var. Kilo veren adam olması lazım. Ve bir post paylaştı. Bana şekeri bıraktıran belgesel diye, Dead Sugar film diye. Bunun afişini paylaşmıştı post olarak. Ve ben <laughs> gerçekten böyle şeyleri çok merak ediyorum her zaman. O süreçte de ben zaten bu konuyla ilgili kafamda bir sürü soru işareti olduğu için dedim ki bir izleyeyim. Hatta ben bunu birkaç kere gördüm ve en sonunda dedim ki ya bir izleyeyim. Hatta Dila ile beraber izledik değil mi? Senle beraber izledik.
Ama ben bırakmadım.
<laughs> Sen bırakmadın çünkü sen tam olarak orada anlatılan şeyleri anlayacak yaşta değilsin şu anda maalesef. Ama ben o filmi izledim. Çok eğlenceli, aşırı eğlenceli bir şekilde size şekerin aslında ne olduğunu anlatıyor. Çünkü siz karşınızda ne olduğunu bilmeden, neyle karşı karşıya olduğunuzu bilmeden, size verilen zararı ya da içeriğini, bunun büyük ölçekte nasıl bir şey olduğunu bilmeden şekeri bırakma karar vermeniz çok güç. Çünkü siz onun size ne kadar zarar verdiğini zaten farkında değilsiniz. Ben de farkında değildim. Bu insülin direnciyle, sağlıklı yaşamla ilgili bir mücadeleye girmiş olduğum halde şekerin bana ne kadar zarar verebileceğini farkında değildim. O filmden sonra gerçekten ufkum açıldı. Hayatımı değiştiren ve bana şekeri bırakmama sebep olan film o diyebilirim. Yani o gün tarih olarak da sanırım 16 Ocak 2019 olması lazım. O filmi izledikten sonra <laughs> hani düşünün ki şöyledir. Bir insan şekeri bırakmaya karar verse şu anda der ki ya son son bugün yiyeyim, sonra işte bir daha yemeyeyim, şekeri bırakayım der muhtemelen. Ama ben o filmi izledikten sonra film bittiğinde dedim ki ben bir daha ağzıma şeker sürmeyeceğim. Gerçekten o kadar tiksindim ki, o kadar ufkum açıldı ki. Dedim ki bir daha yemeyeceğim ve o 16 Ocak'tan beri bugün Mayıs'ın 20'lerindeyiz. Bir daha şeker yemedim. Şimdi size tavsiyem, eğer şekeri bırakmak istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle o filmi izleyin ama işte sıkılacağınızı düşünmüyorum çünkü animasyon olarak, aksiyon olarak çok çok eğlenceli. Ama bütün önyargılarınızdan arınarak bir kez o filmi izlerseniz filmin sonunda zaten anlayacaksınız ne demek istediğimi. Hani bu şekerin dünyamızdaki yerini, nereden geldiğini, sofralarımıza aslında şekersiz yaşayabileceğimizi anlatıyor. Çünkü çoğu insanda bu var. Şekersiz yaşanmaz, vücudun ona da ihtiyacı var tarzında laflarla karşılaşıyorsunuz. Ama aslında öyle bir şey yok. Bizim vücudumuzun ihtiyacı olan şeker o beyaz şeker değil. Bizim vücudumuzun ihtiyacı olan şeker bu muzdaki, işte meyvelerdeki, baldaki şeker.
Bunu anladıktan sonra aslında sizin için her şey daha kolay oluyor. Çünkü şekeri yemenizin yasak olduğu, kendinize eziyet ettiğiniz bir şey olarak değil de vücudunuza vereceğiniz bir zehir olarak görüyorsunuz ve bir daha gerçekten yemek istemiyorsunuz. Tarife devam edeyim. Bu kakaolu ve fındıklı olan da artık yaptım. Bu da kenarda dursun. Şimdi kakaosuz olanlara geçeceğim. Tarçın ekliyorum. Ve bu arada bu çeşitler, yani benim koyduğum kakao, fındık, Hindistan cevizi, tarçın, bunların hepsi opsiyonel. Siz hayal gücünüze göre başka şeyler de koyabilirsiniz. Bunlar benim canımın <laughs> istediği şeyler. Yani size böyle seçenekler sunmak istedim. Kuru üzüm ekledim. Ve de fındık ekliyorum buna da. Yani o kadar güzel bir karışım ki şu size anlatamam. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Keşke alt tabanım daha fazla olsaydı. Şu anda böyle çok az bir karışımla bunu karıştırmaya çalışıyorum. Eğer bu hazırladığım alt tabanı iki çeşit yapacak olsaydım böyle bir gramaj sıkıntısı yaşamazdım ama farklı farklı çeşitler olsun diye böyle azar azar hepsinden yapmaya çalışıyorum. Hiçbir şekilde ölçü veremem bunlarla ilgili. Gerçekten kafanıza göre. Canınız nasıl isterse. Hani belki siz buna bu kadar fındık, ona o kadar Hindistan cevizi koymak istemeyebilirsiniz. Ya da daha çok koymak isteyebilirsiniz. Birine tamamen tarçınlı yapmak isteyebilirsiniz. Tamamen size göre aslında. Hepsinin de tadı apayrı oluyor. Birazcık daha kuru üzüm ekleyeceğim. Çünkü neden olmasın. Bu da böyle kenara geçsin. Şu anda 3 seçeneğimiz hazır. Dördüncüye geçeceğim. Dördüncüsünü de yine tarçınlı yapacağım ama çok tarçın eklemeyeceğim bu sefer. <laughs>
Tarçın Hindistan cevizi.
Hayır. Bu sefer incir var. Kuru incir doğradım. Bayağı bir incirli yapmak istiyorum bunu. Bu böyle incirli olsun. Daha da çok ekleyebilirim hatta. Şu anda burada doğradığım benim 2 tane kuru incir var. Ama yine birazcık tarçın eklemek istiyorum. Çünkü o tarçının verdiği renk ve koku benim çok hoşuma gidiyor. Şu kalan kuru üzümü de buna eklesem mi? Hadi ekleyeyim. Şimdi tepsime geldim. Tepsiye dizelim bunları. Ondan sonra sohbetimize devam edelim. Şimdi bunları tepsiye nasıl diziyorum? İsterseniz elinizle böyle yuvarlak yuvarlak yapabilirsiniz. Benim genellikle yaptığım şey böyle bir kaşık dolusu almak. O kaşığı şu şekilde kenarda silerek sonra elime böyle almak ve tepsiye koymak.
Sonra yiyecek miyiz?
<laughs> Yiyeceğiz.
Yani Birbirlerine çoğu benziyor. Beyazlar birbirlerine çok benziyor. Nasıl ayırt edeceksin?
İşte sürprizli.
Çok güzel kokuyorlar.
Çok mu güzel kokuyorlar?
Evet.
Şu anda pişmedi. Sadece tepsiye dizdim. Birinciler Hindistan cevizli kakaolu. Bunlar kuru üzüm ve fındık ve tarçın. Bu fındıklı ve kakaolu. Bu da incirli ve kuru üzümlü. 4 çeşit yulaf kurabiyemiz oldu.
Ne zaman pişecek o?
<laughs> Şimdi bunları fırına atacağız. Kabarmayacaklar mı? Çok az kabartma tozu koyduğum için çok fazla yanlara doğru yayılmayacaklardır. Normal kurabiyeler gibi. Bakalım, göreceğiz. Şimdi önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 20 dakika civarında pişecekler. Fırından fırına göre tabii ki de değişiyor. Şu anda pişiyorlar. Kabartma tozunun etkisiyle böyle düşeyde büyüyorlar farkındaysanız. Özellikle şuna biraz bol davranmışım. Kabartma tozunu koymazsanız aynı o koyduğumuz gibi çıkıyor. Hani böyle daha kabarık kurabiyeler elde edebilirsiniz. Ne kadar ponçiksiniz. Fırından nasıl alıyoruz biliyor musunuz? Böyle batırdığınızda yine yumuşak olacaklar. Çünkü içinde muz olduğu için bakın böyle nasıl ayrılıyor yağlı kağıttan. Ayrıldığında artık alabiliriz demek. Fırından kurabiyelerimizi aldık. Dila'yla beraber bunları tadacağız. Şimdi ilk önce hangisinden başlamak istersin? Seçeneklerimizi sayıyorum. Kakaolu, Hindistan cevizli, kuru üzümlü ve fındıklı, kakaolu, fındıklı, incirli.
Fark etmez.
En son favorimize karar vereceğiz. Önce incirliden başlıyoruz.
Ben de.
İncir taneleri güzel bir aroma katmış.
Hı.
Bu arada ben bunu ilk defa incirli yapıyorum.
Çok tadını bastırmış.
Ne?
İncir.
Neyin tadını bastırmış?
Şimdi normal incir kendi tadını bastırmış. İncir yiyormuş gibi oluyor.
<laughs> Ona tadını bastırmış denmiyor. Tadını vermiş deniyor.
Şuna geçelim. Bu ne kadar güzel olmuş böyle. Şişko olmuş, çok güzel, evet.
Bu mu?
Fındıklı, kuru üzümlü ve tarçınlı.
Bu daha hoşuma gitti.
Tarçın çok güzel bir aroma katmış. Tadını bastırmış. <laughs>
Bu daha güzel.
Kakaolu ve fındıklı olandan deneyeceğiz şimdi. Bu biraz daha böyle bitterimsi. Fındıklı çikolata yiyormuşsun gibi.
Güzel olmuş bu.
Evet, devam ediyoruz. Benim en çok merak ettiğim kakaolu ve Hindistan cevizli olan. Al bakalım. Bunu biraz kakaoyu abartmışım galiba. Bu çok kuru olmuş.
Bu hiç tat yok ki, sadece kakao tadı var.
Evet.
Benim favorim tarçınlı.
Hiç beğenmedin mi? Ya aslında güzel ama şöyle bir sıkıntı var. Kakaolu olanlar daha böyle bir, nasıl desem, kuru oluyor. Onları daha az pişirmek gerekiyor muhtemelen. Ya da daha çok muz oranını arttırmak lazım kakao ekleyeceksek. Çünkü diğerleri daha yumuşakken bunlar daha sert. Bence bu da güzel. Çünkü bu da böyle bir çikolata yiyormuşsun gibi. Ama favorin hangisi oldu senin? Tarçınlı, kuru üzümlü ve fındıklı olan. Gerçekten böyle bir bomba gibi bir şey yani. Çok güzel oldu bu. Tamam, sen istersen hepsini onlardan yiyebilirsin.
Siz de denediğinizde yorumlara yazın.
İçine istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz aslında. Mesela ceviz konulur, ne bileyim hurma konulur, kayısı konulur. Çilek de koyuyorlar ama çilek koyacaksanız peçetenin üzerinde onun çilekleri doğradıktan sonra sularını bırakmalarına izin vermeniz lazım. Yoksa çok vıcık vıcık bir şey olur.
Bunda üzümü çok beğendim.
Üzüm, kuru üzüm gerçekten çok güzellik katıyor. Fındık çok güzel aroma katıyor. Fındıkları dövüp dövüp içine koyabilirsiniz.
Bir de tarçın.
Tarçın gerçekten çok güzel. Tadı hiç de şekersiz gibi değil. Hiç şekere ihtiyaç yok bunda. Şimdi o zaman ben bir yandan böyle tadımını yaptık ve favorim olarak ben bunu belirledim. Yani kuru üzüm, fındık, tarçın. Sen de onu beğendin.
Evet.
Bu gerçekten çok güzel. Kakaolular beklediğim kadar güzel olmadı. Yine çok güzel. Ben onların hepsini yiyeceğim. Ama bunlarla ikisi bir arada piştiği için ya bunları tek başına pişireceksiniz ve daha az pişireceksiniz daha yumuşak olmaları için, ya da bunların muz oranı ve daha fazla olacak. Çünkü kakao eklediğiniz anda o yoğunluğunu veriyor. Daha bir katı oluyor. Bunlar kadar yumuşak olmuyor.
Siz içine istediğiniz her türlü kuru yemiş ekleyebilirsiniz. Hatta böyle yani çok yaratıcı şeyler gelirse onların da videosunu çekeriz. Altına neler koyduğunuzu içine yazabilirsiniz. Bu videoda ben bu şekersiz yaşamaya nasıl karar verdiğimden biraz anlatmak istedim. Ama şekersiz yaşamaya karar verdikten sonra bugüne kadar yaşadığım süreç gerçekten çok uzun bir hikaye. Bunu bu videoda anlatabileceğimi düşünmüyorum. Çok uzun. Onu bir sonraki videoda anlatacağım. Yani düşünün ki benim hayatımda verdiğim en iyi karar diyebileceğim bir şey şekeri hayatımdan çıkarmış olmam. Ve bu sosyal medyada karşıma çıkan bir post sayesinde oldu aslında. Beni tetikleyen şey bu oldu. Ben buna hazırdım ama böyle bir bilgiye sahip değildim. Sosyal medya aslında bu açıdan çok güzel. Yani o postu atan kişiye çok teşekkür ederim buradan. Ben de aynı etkiyi aslında sizin üzerinizde yaratabilmek istiyorum. Ben buradan kimseyi şekeri bırakmaya zorlamıyorum ama bana gelen onlarca mesaj, işte ben de istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum, sen nasıl yaptın, bununla ilgili bir video çeker misin diye birçok mesaj geldi. Ve belki de bu video sayesinde ben de size o kıvılcımı ateşleyebilirsem belki sizin de hayatınız değişebilir. Bu bir zincirleme etki olarak devam edebilir diye düşünüyorum. Burada da size şekersiz olarak hani nasıl güzel tatlılar yapılabileceğini göstermek istiyorum. Bu tatlı videolara devam edeceğim bu arada. Şu anda bugün böyle en basitini yaptım. Çünkü bu kurabiyeyi daha önce böyle bir sürü farklı çeşitlerde yaptığım için bugün onu denemek istedim. Ama aslında böyle denemek istediğim çok güzel tarifler var. Onları da sizinle paylaşırım eğer isterseniz. Bu şekilde yani şekeri bırakmak istiyorsanız o belgeseli izleyin. Ardından bu konuyla ilgili yorumlarınızı lütfen aşağıya yazın. Eğer bu tarifi denerseniz de onunla ilgili de neler yaptığınızı yazmanızı istiyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız artık abone olma vakti. Hatta böyle arkadaşlarınızı da abone etme vakti. Bol bol videolarımı izleme vakti. Videomu beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz onu da şuraya buraya ekleyeyim. Daha farklı video fikirleriniz varsa, bu video ile ilgili yorumlarınız varsa onları da aşağıya bekliyorum. Hepsi bu kadar galiba.
Videoyu beğen dedim.
Söyledim. <laughs>
Yulaf kasesinde şurada mesela.
Evet. Biz Dilar'la bir de yulaf kasesi videosu yapmıştık. Onu da şuraya ekliyorum. Hepsi bu kadar galiba. Biz yememize devam edelim o zaman.
Hangisi benimkisi?
Bu seninkisiydi, ben yiyorum bunu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şekersiz yaşayın. <laughs> Tokuştur. Ne yapıyorsun? Kurabiyem düştü.
Ben de sıkıldım.